Aşıyı yaptırıp bir an önce bağışıklık sistemimizin bu virüse karşı yeterli hale gelmesini amaçlıyoruz. Şu anda biz yaklaşık sabah başladığımız aşıda 3000 rakamına kadar yaklaştık personellerimizden yaptığımız aşılarda. Hem bu hastanemizde hem de farklı hastanelerimizde 3000'in üzerinde aşı şu ana kadar yaptık ve ekiplerimiz aşı uygulamaya devam ediyorlar. Gece saat 23'e kadar devam ettireceğiz bu süreçleri. Yine hastanelerimiz cumartesi, pazarda aşı uygulamalarına devam edecekler. En kısa sürede en çok kişiye ulaşmayı hedefliyoruz. Çünkü dediğim gibi bir pandemideyiz. Ne kadar çok kişiyi koruyabilirsek, ne kadar çok kişiyi bu süreçte bağışık hale getirebilirsek toplum sağlığını da o kadar daha erken kontrole almış oluruz. Sağlık personeli bu sürecin başından itibaren inanılmaz bir çaba sarf ediyor. İnanılmaz bir fedakarlık yapıyor. Ben tüm vatandaşlarımızdan sırası geldiğinde aşı olarak bize yardımcı olmalarını istiyorum. Bu toplumsal bir sorumluluk, tekrar ediyorum. Bu sadece sağlıkçıların gayretiyle olmaz. Evet, biz 7 gün 24 saat üstün bir fedakarlıkla bu hizmeti veriyoruz ama insanımızdan da korunma tedbirlerini ve aşı tedbirini uygulamalarını bekliyoruz. Hayırlı olsun diyorum ben. Aşı sürecinin de başarılı bir şekilde sonuçlandırılmasını diliyorum. Dediğim gibi biz gece 23'e kadar hafta sonları da dahil olmak üzere aşılama sürecini devam ettireceğiz. Önce sağlık personeli, ondan sonra da sırası gelen bütün vatandaşları bekliyoruz. Bursa'ya sağlık personeli için yeterli aşı geldi. Hazır stoğumuz da var. Bu sağlık personelinden kastımız özel hastanelerde çalışan arkadaşlarımız, özel muayenehanesi olan doktorlarımız, hemşirelerimiz, yine işte iş yeri hekimliği yapan arkadaşlarımız, eczacı arkadaşlarımız, bunların hepsi de bildiğim kadarıyla optik işleten, optik sektöründe olan arkadaşlarımız gibi sağlık sektörüne hizmet veren tüm birimler. Yani sağlık personeli derken biz sadece hastanelerde çalışanları kastetmiyoruz arkadaşlar. Sivil eczacılarımız da, muayenehanesi olan hekimlerimiz de, özel çalışan hekimlerimizin de hepsinin aşılamalarını yapıyoruz ve hepsine yetecek kadar aşımız mevcut. Bu manada hiçbir sıkıntımız yok. Zaten aşı lojistiğimizde hastanelerimize ihtiyaç olduğu kadar depolarımızdan oralara anında takviye yapıyoruz. Bizim şu anda sağlık personeli aşılaması var. Bakanlığımızın açıklaması doğrultusunda. Tabii arkadaşlar, sağlık personellerinden Bu aşı sonuçta bir tercih. Yani kimse zorla aşı yapmıyor, yapılmıyor. Belki bizim sağlık personelinden de aşı yaptırmak istemeyenler çıkacak. Ya da sivil vatandaşlarımızdan aşı yaptırmak istemeyenler çıkacak. Dolayısıyla elimizdeki aşıyla yetebildiğimiz kadarıyla en yüksek risk grubundan başlayarak, ama biliyorsunuz aşı ithalatı hem Çin'den Sinovac firmasından gelecek aşıların hem de bir 5 milyon kadar aşı da BioNTech Alman Pfizer'la yapılan anlaşmadan gelecek. Geldikçe ve bunlar aşılar geldikten sonra 14 gün boyunca bizim hıfzıssıhha merkezimizde, laboratuvarımızda Ankara'da testten geçiyor, tekrar kontrolü yapılıyor ve uygulamaya başlanıyor. Geldikçe peyderpey bu alan genişletilecek. Önce huzurevi, bakım evi gibi, ardından 65 yaş üzeri, ardından daha az riskli olan gruplar. Aşı geldikçe buradaki çember genişletilecek.